Aycan Mutfakta YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle Yozgat yöresine özgü Arap aşı çorbasını paylaşacağız. Öncelikle yaklaşık 1 litre suda haşladığımız bir orta boy tavuk göğsünü ve bir butu yavaş yavaş didikliyoruz. Kemiğinden, derisinden ayırıyoruz. Kaşığa gelecek büyüklükte parçalara ayırıyoruz. Ne çok ufak olacak ne de çok büyük olacak. Daha sonra bir tavada bir su bardağı artı 2 yemek kaşığı diyebiliriz. Bir su bardağından biraz fazla unu kavuracağız. Bu çorbanın püf noktası bu. Hani unun kokusu çıkana kadar güzelce kavrulması gerekiyor. Evet, orta ateşte böyle yavaş yavaş bir yandan sürekli karıştırarak kavuruyoruz unu. Giderek böyle açık kahverengi bir renk alıyor. Yakmamaya özen gösteriyoruz. Hazır olduktan sonra 4 su bardağı suyun içerisine, normal oda sıcaklığındaki suyun içerisine alıyoruz. 4 su bardağı oda sıcaklığında suyun içerisine alıp bir çırpacak yardımıyla olursa iyi olur. Topaklanmaması için güzelce suyun içerisine eritiyoruz. Daha sonra altını açtığımız tavuk suyu kaynıyor. Onun içerisine bunu yavaş yavaş karıştırarak ekliyoruz. Yine topaklanmaması için bu işlemi yavaş yavaş yapmamız çok önemli. Daha sonra 5 dakika bunu bu şekilde kaynattıktan sonra içerisine haşladığımız ve didiklediğimiz tavukları da ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Yine bunun da bir 5-6 dakika pişmesi gerekiyor. Kaynaması gerekiyor. Kaynayınca altını kısıyoruz. Kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Bir yandan içerisine hani karabiber koyabilirsiniz. Tuz biz mesela tavuğu haşlarken içerisine tuz koymuştuk. O yüzden tuzu yeterli. O yüzden ekstra tuz eklemedik. Karabiber ekledik. Şimdi bir tavada zeytinyağı koyduk. 2 yemek kaşığı kadar. Onun üzerine 1 yemek kaşığı salça ve 1 tatlı kaşığı kadar pul biber koyduk. Gene bu damak tadınıza kalmış. Hani baharatlarını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Salçayı kavurduktan sonra iyice kokusu çıkacak. Sonra üzerine bir su bardağı su ekleyerek bunu güzelce eritiyoruz. Daha sonra da onu bir yandan altı kısık ateşte açık olan pişmeye devam eden çorbamızın üzerine ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Evet, bu şekilde 5 dakika daha kaynatıyoruz çorbamızı. Daha sonra servise hazır olacak.
Evet, umarım beğenmişsinizdir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgi ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.